Kredilendirme süreci, kredi riskinin ölçümü, riskin yönetimi, portföyün izlenmesi, pazarlama faaliyetlerinin etkinliği, kârın en üst düzeye çıkarılması ve kredi yönetimi altyapısının oluşturulabilmesinden oluşur. Bankalarda kredi yönetimi ve kredilendirmenin organizasyonel yapısının tartışılacağı bu programda anahtar kavramlar kredi, kredi müşterisi, istihbarat, kredi riski, kredi komitesi, kredi fiyatlaması, teminat ve münakaledir. Bu programı izledikten sonra bankaların kredi politikaları nelerdir ve kredilendirme sürecinde yapılması tavsiye edilen işlemler nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Kredi, bankacılıkta geri ödeyeceği konusunda kendisine güven duyulan bir firmaya nakdi ya da gayri nakdi bir itibarın verilmesi ya da bir hizmet taahhüdünün garanti edilmesidir. Kredi, geri alınmak kaydıyla bir bedel karşılığında belirli bir süre için verilir. Bankaların kanuni mecburiyetler dışında kredilere ilişkin belirledikleri ilkelerin bütünü ise kredi politikaları olarak bilinir. Kredi politikalarının esasları, kredilerin onaylanması, sınıflanması, onay mercilerinin limitleri, kredilerin izlenmesi ve değerlendirilmesidir. Kredinin onay sürecinde müşteriyle ilgili tüm bilgilerin tam olarak elde edilmesi ve sözleşmede yer alması gerekir. Aksi takdirde ayrılan fon yanlış bir kişiye verilmiş ve kaynaklar israf edilmiş olur. Kredilerin izlenmesi de aynı şekilde önemlidir. Borçluların alacaklı bankalar tarafından iyi takip edilmemesi durumunda kredilerin zamanında geri dönüşü sorunlu olabilir. Bu durumda banka ahlaki tehlike sorununa maruz kalabilir. Ancak bütün gayretlere rağmen kredi alacağının sorunlu hale gelmesi durumunda bankanın vakit kaybetmeden müdahalede bulunması gerekir. Bu nedenle bankaların kredi kullandırırken dikkat etmeleri gereken ilkeler vardır. Bunlar emniyet, akışkanlık, verimlilik ve dağılımın uygunluğudur. Kredilendirme sürecinin başlangıç aşaması, ihtiyaç içinde olan müşterinin bankaya kredi talebini iletmesi ya da banka tarafından ihtiyaç sahibi bulunarak kredi talebinin alınmasıdır. Müşteri kredi talebinde krediyi hangi amaçla kullanacağını, talep ettiği kredinin miktarını, kullanmak istediği süreyi ve vermeyi düşündüğü teminatları açık bir şekilde ifade etmelidir. Banka, kredi talebini takiben müşteri hakkında bilgi toplamaya başlar. Kredi müşterisinin kimlik bilgileri, karakteri, hukuki ehliyeti, kredinin geri ödeme kaynakları, firma yönetiminin değerlendirilmesi ilk aşamada önemlidir.
İstihbarat işlemi olarak bilinen bu süreçte dikkat edilmesi gereken temel unsurlar kapasite, sermaye, karakter, teminat ve ekonomik koşullardır. Banka, kredi tekliflerini gözden geçirirken kredinin kullanım amacının doğru ve yeterince açık olup olmadığına, belirtilen geri ödeme kaynaklarının gerçekçi olup olmadığına, kredi talebinin yasalara, bankanın kredi politikasına uygun olup olmadığına, firmanın ve ortaklarının geçmiş iş tecrübesiyle ilgili yeterli bilginin olup olmadığına dikkat etmelidir. Aksi durumda kredi talebinin kısmen ya da tamamen reddi gerekecektir. Krediler nitelik, vade, teminat, kaynak, kullanım ya da amaç, sektör, kullanıcı ve kullandırıcı gibi çeşitli şekillerde sınıflandırılabilir. En yaygın sınıflama nitelik açısından nakdi ve gayri nakdi krediler olarak ikiye ayrılmasıdır. Nakdi krediler ödünç olarak para verilmesidir. Nakdi kredi karşılığında banka müşterisinden faiz ve kredinin türüne göre faiz artı komisyon alır. Senet karşılığı kredi, borçlu cari hesap, iskonto, iştira ve diğer teminat karşılığı krediler bu tür kredilerdir. Gayri nakdi kredilerde ödünç olarak verilen değer banka itibarıdır. Teminat mektubu, sair kefalet kredisi, ithal garantisi, kabul kredisi, aval kredisi, çek taahhüt kredisi, gayri nakdi kredilere örnek olarak gösterilebilir. Teminat bakımından kredilerse teminatsız yani açık krediler ve teminatlı krediler olmak üzere iki kısma ayrılır. Açık kredilerde herhangi bir teminat alınmaksızın sadece imzası alınırken teminatlı kredilerde riskin azaltılması için şahsi ve maddi teminat istenir. Kredinin kime verileceğinin tespiti ise müşterilerin kredi değerliliğine, ihtiyacına ve talebine göre yapılır. Bankaların kredi tahsisinde son kararın nasıl verileceği banka iç düzenlerince belirlenir. Ancak bankalar kredi değerlendirme sürecini kısaltmak için puanlama ya da mali tahlil yöntemlerini kullanırlar. Puanlama yönteminde müşterilerin cirosu, mali ve mali olmayan verileriyle bilanço dışı varlıkları değerlendirilerek puanları belirler. Mali tahlil yönteminde ise düzenlenen mali tahlil istihbarat raporuna göre hareket edilir. Kredi onayında yetki süreci yönetim kurulu, kredi komitesi, genel müdür, müdür yardımcısı, birim müdürü, krediler müdürlüğü, bölge müdürlüğü ve şube şeklinde gerçekleşir. Kredi teklifleri belirlenen kredi açma yetkilerine bağlı olarak şube, bölge ve genel müdürlük kademelerinde oluşturulan kredi komitelerince değerlendirilir ve kararlar oy birliğiyle alınır. Kredilerin fiyatlandırılmasındaysa geleneksel yöntem fiyat eşittir fonlama maliyeti artı kâr payıdır.
Bankalar, müşteriler lehine tahsis edilmiş kredi limiti olmadan, ilgili kredi sözleşmesi düzenlenmeden, belirtilen teminatlar alınmadan, özel ve genel kullandırım koşulları yerine getirilmeden kredi vermez. Borçlu ve kefiller şubeler tarafından yakından takip edilerek Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası risk bilgileri, senet protestosu, çek yasağı ve icra, iflas gibi olumsuzlukların tespiti halinde gerekli önlemler alınmalıdır. Şubeler, genel ticari kredi sözleşmesinde yazılı, faiz tahakkuk dönemlerini ve vadeleri, müşterilere ve kefillerine noter aracılığı ya da iadeli taahhütlü olarak hesap özeti biçiminde gönderirler. Kredi ile ilgili tüm bu işlemler yapıldıktan sonra onaylı toplam kredi limiti dahilinde kalmak kaydıyla kredi türünün değiştirilmesi yoluna gidilebilir.
Kredi, geri alınmak kaydıyla bir bedel karşılığında belirli bir süre için güven duyulan bir firmaya nakdi ya da gayri nakdi bir itibarın verilmesidir. Kredilendirme sürecinin başlangıç aşaması, ihtiyaç içinde olan müşterinin bankaya kredi talebini iletmesi ya da banka tarafından ihtiyaç sahibi bulunarak kredi talebinin alınması ile başlar. Banka, kredi talebini takiben müşteri hakkında bilgi toplamaya başlar. İstihbarat işlemi olarak bilinen bu süreçte dikkat edilmesi gereken temel unsurlar kapasite, sermaye, karakter, teminat ve ekonomik koşullardır. Krediler, nitelik, vade, teminat, kaynak, kullanım ya da amaç, sektör, kullanıcı ve kullandırıcı gibi çeşitli şekillerde sınıflandırılabilir. Bankalar, müşteriler lehine teşhis edilmiş kredi limiti olmadan, ilgili kredi sözleşmesi düzenlemeden, belirtilen teminatlar alınmadan, özel ve genel kullandırım koşulları yerine getirilmeden kredi vermez. Kredi onayında yetki süreci, yönetim kurulu, kredi komitesi, genel müdür, müdür yardımcısı, birim müdürü, krediler müdürlüğü, bölge müdürlüğü ve şube şeklinde gerçekleşir. Kredi teklifleri belirlenen kredi açma yetkilerine bağlı olarak şube, bölge ve genel müdürlük kademelerinde oluşturulan kredi komitelerince değerlendirilir ve kararlar oy birliği ile alınır. Kredilerin fiyatlanmasında ise geleneksel yöntem fiyat eşittir fonlama maliyeti artı kar payıdır. Bu programda kredi sisteminin işleyişi, kredi başvuru şekilleri, değerlendirme biçimleri ve kredi türleri konularına değinildi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Bankalarda Kredi Yönetimi ders kitabının ikinci ünitesinde bulabilirsiniz.